Diyorum ki acaba şöyle düğünde sade bir şeyler mi tercih etsem yoksa daha frapan bir şey mi seçsem? Sonuçta sana eşlik edeceğim ya, uyumlu olalım istiyorum. Sen düşündün mü kafanda bir şeyler? Yani gerçi benimki de soru, ben bile karar veremediysem sen nasıl karar vereceksin? Şöyle yaparım ben. Saçımı makyajımı netledim kafamda. Onu yaptırırım, kıyafete öyle bakarım. Tamam, o daha mantıklı.
Esin.
Bir de bir şey soracaktım Tahir'cim sana. Sen sevgili kızına ne hediye aldın? Benim de şöyle şık bir küpe ya da bir kolye falan almam gerek değil mi? Buradan çıkışta bakalım mı bir yerlere?
Esin.
Tahir'cim.
Esin acaba <clears throat> sen bu düğüne gelmesen mi acaba? Ha? Yani pek münasip almayacak gibi yani tatsızlık çıkmasın diye.
Şükran Hanım yüzünden söylüyorsun değil mi sen böyle şu an bana? İnanamıyorum ya sana Tahir. Bravo gerçekten. Hayır, o kadın için beni şurada şöyle kırabiliyorsun şu an. Bravo.
O kadın dediğim benim 40 yıllık karım ama.
Öyle mi? Ben kimim peki? Kim oluyorum ben? Öyle şöyle bir gelip geçici heves mi oluyor? Ne oluyor yani benim adım?
Esin, bu bizim aramızdaki şey, ilişki
Hı.
biraz fazla hızlı ilerlemiyor mu sence de? Hı? Yani bak şimdi senden çok etkilendim, çok hoşlandım. Ama hani biraz daha mı ağırdan alsak diyorum acaba?
Sen ayrılmak mı istiyorsun Tahir? Hı? Hayır çünkü dün gece bana hiç öyle gelmedi. Hiç öyle bir şey anlamadım ben dün gece de. O yüzden bir sormak istedim tekrar.
Ha, ayrılalım mı dedim şimdi. Ben sana ayrılmak istiyorum mu dedim. Esin, ama yani ben sana acaba düğüne gelmesen mi dedim. Bu kadar.
Tamam Tahir'cim. O zaman ben de diyorum ki sen acaba bu akşam otele gelmesen mi? Hı?
Esin, ama hayatım sen beni çok yanlış anladın.
Yok yok Tahir'cim. Anladım ben anlayacağımı.
Balım.
Şşş. Tahir.
Ya bu saç sönük kaldı. Yani oldu mu o uçlar Allah aşkına ya? Oldu mu? Azıcık action kat şu uçlara ya bak. Bak.
Lütfen herkes kendi işine baksın ama. Bakın lütfen diyorum.
Haklı.
Aman al. Yemedik.
Ablacığım çok güzel olmuşsun. Ay hemen bir düğün selfie'si çekelim.
Koraslan ailesinin hızına yetişmek gerçekten imkansız. Bir yandan yuvalar yıkılırken bir yandan yenileri kuruluyor. Bakın bana anneciğim. Benimkisi ellerimden kayıp giderken ben ne yapıyorum? Giyinip süslenip düğüne geliyorum.
Begüm, sonra konuşalım mı kızım?
Üstüne üstlük benim sevgili kocam karşıma geçip ağzını doldura doldura bir başka kadına aşık olduğunu söyleyebiliyor.
Öyle mi söyledi?
Hı. Bedeli de 7 milyon dolar oldu. Parayı vermezse boşanmayacağımı söyledim.
Begüm, gerçekten hiç ayarın yok kızım. Bunu konuşmanın ne yeri ne zamanı.
Haklısınız anneciğim. Sibel'in bu özel gününe gölge düşürmeyeyim. Hepinizin her zaman benden beklediği şeyi yapayım ve bir köşede susup saksı gibi durayım en iyisi. Çok güzel olmuşsun Sibel.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, selam herkese. Sevgilim, bir konuşabilir miyiz?
Ne oldu?
Gel sen gel. Hemen bırakıyorum. Sibel sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ne yapmışım?
Ya gönderdiğin sözleşme ne öyle kitap gibi kapkalın yazmalara doyamamışsınız maşallah avukat beyle.
Yani vicdanlı davranmaya çalıştım oysa ki.
Ya bırak Sibel ya, ben o sözleşmeyi imzalamam. Vallahi billahi imzalamam. Bak istiyorsan yol yakınken bu işten dönelim biz. Evlenmeyelim.
Sen beni yarı yolda mı bırakacaksın?
Sibel ben o sözleşmeyi imzalamam. Şartım bu.
Tamam, o zaman ben geri adım atayım. Sözleşme yok.
Süper. Oldu oldu tamam. O zaman hazırlıklarınıza devam edebilirsiniz Sibel Hanım.
Teşekkürler, hoş geldiniz. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Magazinde duymasak hiç haberimiz olmayacaktı. Ama biz yine de aile dostlarımızın yanında olalım istedik.
Hoş geldiniz.
Senemciğim, bak senin taksiciyle arkadaşlarının marifeti. Nasıl, güzel olmuş mu? Beğendin mi?
Yüzüne renk gelmiş. Çok yakışmış.
Canım bence sen konuştuklarımızı bir daha bir iyice düşün. Tahir Bey'e de sor, o da anlatsın yaşadıklarını. Sonra da tatlıya bağlayalım ki kimse üzülmesin. Değil mi? Şunu da şöyle takdim edeyim.
Umarım bozdurmak zorunda kalmazsınız. Uyarmış olayım.
Hayırlı olsun.
Taksici nereden çıktı?
Dur yenge. Tamam, bir dur.
Aa, anneciğim bak kim geldi. Babacığım, üvey kaynanam yok mu?
Saçma sapan konuşup asabımı bozma Begüm.
Tamam.
Şükran Hanım, ne kadar güzelsiniz. Siz her zaman çok güzeldiniz gerçekten. Çok yakışmış. Yanıyorsunuz, yakıyorsunuz.
Uzatmayın Tahir Bey. Kızımın düğününde tatsızlık istemiyorum. Gider misiniz lütfen?
Şükran Hanım, ya tamam geçici bir heves de o. Hata. Ha? 40 yıllık evliliğimize zarar vermesek.
Kaçıncı hata? Sen bardağı taşırdın artık.
Şükran, acaba şöyle baş başa bir yemek mi yesek? Ha? Etraflıca konuşuruz. Ne dersin?
Tahirci, gelmişsin erkenden. Nasılsınız Şükran Hanım? <laughs> Pırıl pırıl olmuşsunuz.
Niye uğraşıyorsun kadınla? Sana ne yaptı?
Ne oldu? Kıymetimi bildin Nuh'ta birden kalma karım.
Aa, bu ne havalar ya böyle?
Sibel'e bakalım mı?
Bakalım anneciğim.
Bakalım anneciğim.
Canım benim. Senin için o kadar mutluyum ki. İnşallah bebeği de yakında kucağımıza alırız.
Ablacığım çok güzel olmuşsun.
Melek gibi olmuş benim kızım.
<laughs> Tamam anne. Bak beni de ağlatacaksın şimdi.
Ne yapayım? Seni böyle görünce duygulandım.
Aa, ama güzelim düğün yerini cenaze evine çevirdiniz. Sibel sakın bak makyajın akar sonra.
Hemen geliyorum.
Evet Tahir Bey. Ayran içtik, ayrı mı düştük? Yaşadıklarından ders almışsındır umarım.
İsmail Bey, ben aramızı düzeltmek, işleri yoluna koymak için elimden gelen her şeyi yapıyorum ama ne olur yalvarıyorum. Siz de biraz zaman tanıyın. İstirham ederim.
Çok uzun sürmesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.